<laughs> Size bal kabağından komik suratlar yapamıyorum çünkü marketten dilimli almak çok daha kolay. O yüzden bununla idare edelim işte şimdilik. Neyse, herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bizim çok sevdiğimiz tariflerden bir tanesini yapacağız. Üstelik sonbaharın en güzel sebzelerinden bir tanesi balkabağıyla. Biz balkabağını çok seviyoruz. Her türlü çorbasını, kahvaltılığını, akşamleyin atıştırmalığını. O yüzden bu kısacık mevsiminde belki sizin de işinize yarar diye bu tarifleri sizinle paylaşmak istedim. İlk başta çorbasını yapacağız. Dilimlenmiş bal kabaklarını yıkayıp iri parçalar halinde kesiyorum ki fırında içleri daha rahat pişsin. Fırın tepsisine yağlı bir kağıt yerleştirip üzerine bal kabaklarını yerleştiriyorum. Fırının zaten önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Ben iki yüz dereceye ayarlamışım. Şu anda da tam yirmi dakika civarı kalmış. Bu arada aman benim yaptığımı yapmayın. Önceden ısıtılmış fırını açarken ne yapmıyoruz Bülent? Kafamızı içine sokmuyoruz. Açarken birazcık geri çekiliyoruz. Çekildim. Ha, şimdi o kadar kötü değil. Şöyle çok aşağıda değil, çok yukarıda değil. Ve buradan bal kabaklarıma bakacağım. Bence yirmi dakika yeterli olur. Olmazsa birazcık daha koyarım. İyicene içlerinin yumuşayıp kızarması lazım. üç, iki, Bülent. Olmuş gibiler. Bayağı yumuşamışlar. İyiler ya. Uh. Arkadaşlar şu yumuşaklığı görüyor musunuz? Evet, bunun böyle ayrılıyor olması lazım. Bunların kabuklarını ayıracağım ama içi bayağı pişmiş. Hmm. Şimdi bunları blenderdan geçireceğim. İçine birazcık süt katacağım. Ben badem sütü kullanıyorum. Siz dilerseniz normal süt kullanabilirsiniz. Üstelik daha önceki tariflerimde badem sütünü bulabilirsiniz. Belki şuralarda bir yerde. <laughs> Bir de daha önceden hazırladığım böyle bir toz karışımım var. Balkabağı karışımı diyorum ben buna. İçinde yeni bahar, muskat rendesi, tarçın ve zencefil var. Bunları karıştıracağım. Dediğim gibi bu çok da iyi bir balkabağı değilmiş işin aslı. Kabukları falan çok kalın ve iç rengi çok çok da iyi değil. O yüzden fırında iyicene sertleşen alt kabuklarını ayırıyorum. Böylelikle blenderdan daha kolay geçireceğim. Hem de daha homojen bir püre haline gelecek. Bülent, bu böyle sıkışmış oluyor değil mi? <laughs> Badem sütündeki şey olmasın.
Sorun yok.
Çok az sadece kıvam vermesi için. <laughs> Tamam, siz bakmıyorken ben bunun içini sıyırırım. Ya kıvamı böyle biraz yoğun yoğun ama biz Bülent'le çorbayı biraz yoğun seviyoruz. Hmm. Hmm. Bence çok güzel. Acaba Bülent beğenecek mi? Bülent!
Hello.
Hello. Çorbanın tadına bakmak ister misin?
Elbette isterim. Vay. Aa, kıvamı tam benim sevdiğim gibi.
Demiştim. <laughs>
Çok güzel olmuş hakikaten.
Olmuş mu?
Gerçekten olmuş. Çok güzel.
Ding! Eğer siz de çorbayı yaparsanız ve tarifi beğenirseniz çok mutlu olacağım. Bu videoyu beğendiyseniz de beğendim demeyi unutmayın. Artık söyleyebiliyorum.
Vay. <laughs>
<laughs>